Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 mobile oynuyorum. Mobile diye diye alışmışım. Az kasıyor arkadaşlar. Çünkü hayran yapımı. Şöyle arabaya binelim. Başka karakterlere de dönüşebiliyorsunuz. Ben Franklin'e dönüşmek istedim. Gördüğünüz gibi buranın normal haritası GTA 5'in. Bu haritayı bilmeyen yoktur GTA 5'te arkadaşlar. Çünkü herkeste bu harita var. Gördüğünüz gibi harita full arkadaşlar bildiğime göre. Hız yaparsanız oyun bazen çok kasıyor. Şöyle gidiyoruz. Aynı GTA 5 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başka karakterlere de dönüşülüyor. Şöyle başka yerlere gideceğim diyorum da GTA 5'te böyle değil haritalar. Yo böyleydi. Şöyle bir fren. Gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Yani GTA 5 arkadaşlar. GTA 5 isteyenler için linki verebilirim. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle. Bir de GTA 5'te haritasını ezberlemek bir şey. Burayı yapmak bile. Haritayı sallamış da olabilirler de. Sallamamışlardır. Şurayı hatırlayan var mı? Burayı oldukları hatırlar tabi. Arabaya bir bindiğinizde çıkma yok. Yok var. Tövbe tövbe. Az önce neyin kafasını yaşıyordu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Şura var ya, GTA 5'te de buraya girmek çok zordu. Ama şimdi kolay yeni GTA 5'te. GTA 5'e de ara sıra güncelleme geliyor. Buna geliyor mu bilmiyorum. Grafikler az şey tabi hayran yapma olduğu için. Şöyle arabamıza binelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir evimize gidelim. Linki vereceğim. Allah! Çarptık çarptık. Az video çektiğimden de kasıyor o yüzden. Yoksa böyle değil yani. Şöyle.
Evimize gidelim. Evimiz galiba şu önlerdeydi arkadaşlar. Çok hızlıyım. Kaza yapacağıma inanıyorum. Oyunda kimse olmaması az kötü olmuş ve harita burada bitiyor. GTA 5'te de böyleydi galiba. Yok. GTA 5'te harita daha çoktu. Harita bu kadarmış. Ama güzel oyun. GTA 5 niyetine bunu oynayın arkadaşlar. Daha iyi olur. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Linki vereceğim açıklama kısmına. İyi. Güle güle.